Bugün 1xBet sitesine kayıt olacağız ve AZJOY promosyon koduyla hoş geldin bonusu alacağız. İlk olarak tarayıcınıza veya mobil cihazınıza bir VPN uzantısı yükleyelim. VPN uzantısının bağlantısı bu videonun altındaki yorumlarda. Sonra 1xBet sitesine geçiyoruz. Site bağlantısı videonun altındaki yorumlarda. Kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Size uygun bir kayıt yöntemini seçin. Telefon numarasıyla, sosyal medya aracılığıyla, e-postayla ya da tek tıklamayla. Promosyon kodu alanına AZJOY yazın. Böylece ilk yatırımla %100 bonus kazanırsınız. Favori takımınıza bahis yapın ve oyunun keyfini çıkarın. Belki de kazanç sizin olur. 1xBet birçok ünlü takım ve markayla işbirliği yapmaktadır. Bu da onun güvenilirliğini ve popülerliğini kanıtlamaktadır. Bu video faydalı olduysa kanala abone olun, beğenin ve bizimle kalın. Daha birçok ilginç ipucu ve bonus sizi bekliyor.